Merhaba sevgili Kanal B izleyicileri. Yepyeni bir Eczane Köşesi programımızda bugün de sizlerle birlikteyiz. Her hafta farklı bir konuda bilgiler alıyoruz bildiğiniz gibi. Yine farklı bir konu başlığıyla ekranınızda olacağız sevgili izleyiciler. Bugünkü programımızda alkol zehirlenmeleri ve ev içi zehirlenmeleri konuşacağız. Alkol zehirlenmeleri ve ev içinde karşı karşıya kalabileceğimiz zehirlenmeler sağlığımızı tehdit edebildiği gibi ölümle bile sonuçlanabiliyor sevgili izleyiciler. Bu ciddi konuyu Başkent Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Farmasötik Toksikoloji Anabilim Dalı öğretim üyesi ve Türk Toksikoloji Derneği Başkanı Profesör Doktor Nurşen Başaran hocamızla konuşacağız. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Teşekkür ediyoruz biz de. Hocam aslında gerçekten hepimizin sağlığını ilgilendiren yine çok önemli bir konu başlığı. Zehirlenmeler hakkında bilgiler alacağız. Alkol zehirlenmeleriyle başlayalım mı hocam? Son zamanlarda çünkü yine böyle haberlerde hem okuyoruz hem izliyoruz ve tedirgin de oluyoruz açıkçası.
Tabii.
Nedir alkol zehirlenmelerinin nedenleri? Bu konuda nelere dikkat etmeliyiz hocam? Hemen sizden bilgiler alalım bu konuda.
Alkol zehirlenmelerinin en büyük nedenini sahte içki ya da kaçak içki yapımı teşkil ediyor. Genelde biz alkollü içki dediğimiz zaman kullanılan etil alkolü anlarız.
Evet.
Fakat kaçak içki ya da sahte içkide kullanılan metil alkol.
Evet.
Her ikisi de aslında birisi metil alkol tek karbonlu, etil alkol iki karbonlu bir alkol. İkisinin de çok çabuk absorpsiyonu, emilimi var ve çok çabuk dağılıyorlar. Metil alkol, odun alkolü diye adlandırdığımız daha ucuz bir alkol. Ama etil alkol, hububat alkolü, alkollü içkilerde, ağız antiseptiğinde, pek çok antidezenfektanların yapımında kullandığımız bir alkol.
Evet.
Ama etil alkol yerine, yani alkollü içkide etil alkol yerine metil alkol daha ucuz olsun ya da böyle merdiven altı yapımlarda metil alkol kullanıldığında gerçekten çok ciddi zehirlenmelere ve ölümlere yol açabiliyor.
Maalesef hocam şimdi tabii alkolün her türlüsü sağlığımıza çok zararlı.
Tabii, tabii.
O zaten artık hepimizin bildiği bir şey ama Burada alkolün tipi, alt tipi değil mi? Aslında sağlığımızı çok ciddi boyutlarda etkileyebiliyor.
Şimdi tabii yani mesela etil alkolün de çok fazla zararları var. Yani hamile kadınların tüketilmesinde oluşan bebekte fötal alkol sendromu dediğimiz olaylar var.
Evet, tabii.
Alkolizm çok büyük bir toplumsal sorun. Yani o kronik alkol zehirlenmesi diye de adlandırdığımız şey.
Evet, evet. Tabii, tabii.
Bugün artık Dünya Kanser Birliği'nde ve pek çok büyük bilimsel otoriterlerce alkolün karaciğer kanseri başta olmak üzere bir ilişkisi var.
Zararları, evet.
Ama o alkolün kronik zehirlenmesi, yani uzun süre kullanımı sonuçları.
Kronik, değil mi? Uzun sürede, evet, sonuçları.
Ama burada akut bir alkol bir zehirlenme var.
Bir zehirlenme.
Şimdi olayın esasında metil alkol vücudumuzda alkol dehidrogenaz dediğimiz bir enzim tarafından formaldehite dönüşüyor. Formaldehit oldukça toksik bir madde. Formaldehit de yok, o da tabii asidoza vesaireye neden oluyor.
Bizi o mu zehirliyor hocam esas?
Onun da yan etkileri var. Ama formaldehitten de çok hızlı bir şekilde formaldehit dehidrogenaz dediğimiz bir başka enzim tarafından da formik asite dönüşüyor. Formik asidin hedef organı gözler. Ve bunun sonucunda formik asit bulanık görmeyle başlayan ama körlüğe gidebilen ve komaya gidebilen sonuçlara yol açabiliyor. Aynı metabolizma yoluyla etanol de metabolizmaya uğruyor. Etanol de yine aynı enzim tarafından, alkol dehidrogenaz dediğimiz enzim tarafından asetik asite dönüşüyor. Asetik asit de aldehit dehidrogenaz tarafından, pardon, asetaldehite dönüşüyor. Asetaldehit de aldehit dehidrogenazca asetik asite dönüşüyor. Asetik asit ve asetaldehit formaldehit ve formik asite kıyasla toksik değil. Dolayısıyla işte burada etanol yerine metanol kullanılmasında oluşan metabolitler, formaldehit ve formik asit esas toksik etkiyi meydana getiren unsurlar.
Meydana getiriyor. Hocam şimdi tabii alkol zehirlenmesinin belirtileri var. Hemen hissediliyor mu bu? Yani biz evet şimdi etil alkol aslında uzun vadede zararlı zaten dedik ama metil alkolün ciddi zehirlenmelere yol açtığını değil mi hocam söylüyoruz?
Tabii tabii şimdi zaten şöyle,
Anlayabilir miyiz bunu?
eğer kişide bulanık görme ve bir görme bozukluğu varsa, yani ve öyle bilinen bir şeyden içkiyi almayıp da yani evde kendi üretip ya da merdiven altı yerlerden aldığı takdirde zaten etki hemen başlayabilir. Çünkü
Öyle mi?
İkisinin de, iki alkolün de bir saat içinde emilimi söz konusudur ve bir saat içinde belirtiler başlar. Nasıl hani alkol mesela çarptığı zaman hani bir sedasyon, santral sinir sistemi depresyonu görülürse, metil alkolde de görme bozukluğu, bulanık görme ile başlayan belirtiler oluyor. Ve kişi bunu gördüğü zaman hemen en yakın acil servise gitmesi gerekir. Çünkü bu çok çabuk ilerleyerek ondan sonra görme bozuklukları, ilk önce işte geçici görme kaybı, daha sonra da kalıcı görme ve hatta ölümle sonuçlanabiliyor.
Vakit kaybetmeden hastaneye başvurulacak.
Evet, yani bu özellikle bulanık görme ve görme netliğinin bozulması olduğu anda o zaman metanolden şüphelenmesi gerekir kişinin.
Şüphelenmek lazım. Ki hocam tabii alkolün bazı dediğiniz gibi etkileri olabiliyor ve fark edilmeyebilir. Değil mi?
Evet ama ikisi birinde, yani mesela etanol o kadar, etil alkol yani normal alkollü içki içildiğinde o kadar göz değil de daha çok santral sinir sistemi, hani böyle bir sarhoşluk, halk arasında bir sarhoşluk hali yapar.
Ama bozuluyor. Ama öbürkünde direkt görmemiz etkileniyor.
Görmeyi etkiliyor çünkü formik asidin hedef organı gözler ve maalesef ikisi de öyle bir kişi rahat ayırt edemez, yani ikisi de bir çözücüdür.
Hemen. Şimdi şunu da sormak istiyorum hocam. Etil alkol mü, metil alkol mü? Bizim bunu anlamlandırabilmemiz, anlamamız mümkün mü? Tadından, kokusundan, görünüşünden hocam.
O ikisi de alkol grubu birleşip, biri tek karbonlu, öbürü iki karbonlu.
Değil mi? Anlamak mümkün değil herhalde.
Dolayısıyla ama tabii laboratuvarlarda tabii yani kromatografik cihazlarla bu ayırt edilir ama bir kişi gözle bunu ayırt edemez.
Laboratuvarda mümkün tabii. Ya da tadına bakarak.
Tadına bakarak da ayırt edemez. Metanol de çok fazla kullanılan bir çözücüdür. Sanayide, plastik sanayinde, yani antifrizlerde, ikisi de, iki alkol de kimya sanayinde, plastik sanayinde, endüstride çok fazla kullanılan çözücülerdir.
Evet, sağlığa zararlı, biz sık sık bunun altını çiziyoruz. Zehirlenmelere neden olabilir yanlış tüketimi ve eğer etil değil de metil alkol tüketiyorsak zaten ölümcül olabilir.
Daha hani ölümcül oluyor, körlük oluyor. En azından görme kaybı olabiliyor.
Hocam şimdi ev içi zehirlenmelere geçeceğiz ama özellikle alkol zehirlenmelerinde hani yapılan yanlış uygulamalar da olabilir ama burada herhalde hastaneye başvurmak ve profesyonel yardım almak önemli, öyle değil mi?
Evet. Evet,
Son olarak
yani bunu çünkü yani belki antidot daha rahat bulunabilir, acil servislerde olabilir. Yani onların etanolü bile vermesi hekimin daha şey olur. Evlerde bu tarz hani kendi kendine uygulama Pek tavsiye edilmiyor ve tabii de yani hiçbir şekilde metanol öldürücü ama etanolün de gerçekten pek çok artık yan etkisi var, karsinojenik etkisi var, işte doğum kusurlarına neden olabiliyor.
uygulamalar.
Bir kere kronik alkolizm zaten bir toplum sorunu, yani hepimizin endişe etmesi gereken.
Çok önemli. Çok önemli.
O nedenle yani evde tedavi pek yapılmasa iyi olur.
Lütfen. Olacak en önemli, değil mi hocam, uygulamamız hastaneye başvurmak, vakit kaybetmemek, tedavimizi görmek.
Evet. Evet ve de hani kendi yani bilinmedik yerlerden aslında içki, alkollü içki kullanılmaması.
Lütfen. Hiç tüketmeyelim ama lütfen dikkatli de olalım.
Evet.
Bu önemli bir ayrıntı.
Tabii, tabii.
Ve ev içi zehirlenmeler. Şimdi bu konu aslında hepimizi çok yakından ilgilendiriyor. Özellikle de şimdi kadın izleyicilerimiz belki daha da ilgilenecekler ama tabii ki bu konu aslında sadece kadınlar için değil, çocuklar için de, yaşlılar için de, öyle değil mi hocam?
Tabii. Tabii.
Çok önemli bir risk grubu var tabii. Ev içerisinde böyle temizlik yapalım derken hocam bazen zehirlenmeler gerçekten yine ölümle sonuçlanabiliyor ya da ciddi sonuçları olabiliyor.
Evet.
Hocam nasıl karşımıza çıkıyor, nedenleri neler, yaptığımız hatalar neler? Hemen konuşalım sizinle.
Evde kullandığımız temizlik malzemeleri çok çeşitli. Yani bu çok basit bulaşık deterjanından tutun, otomatik bulaşık makinesi, otomatik çamaşır makinesi, lavabo açıcıları, kir çözücüler, fırın kirlerini giderici, o kadar çok fazla bir ev içinde kullandığımız temizlik malzemesi var ki bu da tabii beraberinde çok büyük bir sektörü getiriyor ve her sektörde de çok sayıda kimyasal madde kullanımı gerekliliğini getiriyor.
Ne kadar çok şey var değil mi hocam? Evet, ürün var. Getiriyor.
Çünkü yani reklamlardan bile izliyoruz, işte çamaşırdaki kirleri söküp atar. Yani aslında orada yüzey aktif maddeler kullanılıyor.
Tabii, tabii.
Ya da işte çamaşırın rengini bozmaz ya da beyazlatır gibi.
Beyazlatır. Değil mi hocam mesela?
Dolayısıyla deterjan sektörü çok kabaca çok büyük bir sektör. Tabii beraberinde riskleri de getirebiliyor. Çünkü özellikle bu otomatik makine deterjanları ya da lavabo açıcılar ya da fırın temizleyicileri, ben elde yıkama deterjanlarını kastetmiyorum. En masumları onlar.
Öyle mi?
Tabii.
Makinede kullandıklarımız mı biraz daha hocam?
Evet, çünkü onların yapısı asit ve alkali özellikle.
Farklı değil mi?
Yani baktığımız zaman çoğu yakıcı madde dediğimiz hidroklorik asitler var, fosforik asitler var, sitrik asitler var. Yani pas giderici, yani korozif maddeler. Dolayısıyla bunların mesela en basiti çok fazla miktarda
Hı hı.
kullanıldığında soluma ile bir takım Üst solunum yollarında harabiyet görülebilir ya da mesela alerjik reaksiyonlar, kimya bu temizlik malzemelerine karşı ev hanımlarının, çok sayıda ev hanımının alerjik reaksiyon geliştirdiğini görüyoruz.
Hepimiz yaşamışızdır hocam bir döneminde hayatımızın, yani temizlik yaptıysak özellikle.
Zaten tabii yani temizlik. Bir de tabii en önemli şey aslında zehir danışma merkezlerinde, yani ilaçların dışında en fazla zehirlenmeler de bu deterjanlarla oluyor. Çünkü bu da 5 yaş altı çocukların ve de yaşlı bireylerin yanlış kullanımlarıyla oluyor. Biz genel olarak toplum olarak hani büyük miktarlarda deterjanı alıp kilolar, onu hani bir yiyecek, bir içecek şişesine yapabiliriz.
Kilolarla değil mi hocam? Evet.
Oradan çok zehirlenmeler karşımıza çıkıyor. Bir de en önemli sırada iki deterjanı daha iyi temizlesin diye bizim karıştırma huyumuz vardır.
Karıştırmak değil mi hocam?
Yani burada özellikle de çamaşır sularıyla, ki bunlar sodyum hipoklorit içerir, diğer başka deterjanları karıştırmakla karşımıza çıkar.
Evet. En sık yaptığımız hatalardan biri herhalde.
En sık ve en ölümcül hatalar bunlar olabilir. Çünkü sodyum hipoklorit yapısındaki ağartıcılar, işte tuz ruhu vesaireyi başka deterjanlarla karıştırdığımız zaman klor gibi, kloramin gibi çok zehirli gazlar açığa çıkar. Mesela klor, İkinci Dünya Savaşı'nda kullanılan bir savaş gazıdır en basiti. Yani bir silahtır.
Bir silah yani aslında.
Yani yüksek dozda tabii kullanılmıştır.
Tabii ki.
Doz çok önemlidir ama en azından açığa çıkan bir klor gazıdır.
Tabii doz önemli.
Yani zehirli bir gaz açığa çıkar ve de toplumda yaşlılar var. Astımlı kişilerde bu çok önemli. Yani astımlı kişiler zaten solunum sistemi hassas olan kişiler, alerjik reaksiyonlar geliştirmeye yatkın kişiler.
Geliştirebiliyorlar.
Bunlar bu zehirli gazları soluduklarında çok ciddi sonuçlar ortaya çıkabilir.
Şimdi hocam yaptığımız en büyük hatalardan biri işte deterjanları birbirine karıştırmak.
Karıştırmak.
Özellikle de çamaşır suyunun altını çizdiniz.
Çamaşır suyunu özellikle hipoklorit içeren
Tek başına kullanmakta fayda var değil mi hocam?
tek başında ve çok değil. Yani bizde biraz şeydir, miktar da önemlidir.
Ha bir de miktar da biraz <laughs> önemli.
Yani biz bir kapak yıkar dediğini genel olarak, toplum olarak 2-3 kapak kullanırız yani.
Güvenmiyoruz pek ona değil mi?
Daha temiz, titiz olmaya çalışıyoruz diyelim.
Olmaya çalışıyoruz. Ama sağlığımız bu sefer elden gidiyor.
Evet, yani hem aslında ekonomik olarak da yani zarar. Ama tabii en önemlisi sağlığa da şey.
Bir de hocam çok önemli bir şeyin altını çizdiniz. İşte litrelerce alınıyor ve belki bir su şişesi içerisine boşaltılıyor.
Tabii.
Bunu çocuğumuz ya da yaşlı bir birey düşünelim. Alzheimer'ı olan, demansı olan hocam ev içerisinde bir büyüğümüzün olduğunu düşünelim.
Tabii, tabii.
Zannediyorum buradaki tabii etkilenme çok dramatik ve çok fazla.
Daha fazla oluyor. Çünkü hem yaşlı bireylerin hem çocukların pek çok sistemi tam gelişmemiş oluyor. Çocuklarda, yaşlılarda da aslında biraz gerilemeye başlıyor. O nedenle onlar bu tarz zehirlenmelere çok daha hassas bireyler oluyor. Bir de belki tabii sağlıkla değil ama bunu da hani söylemekte yarar var. Özellikle geçmişteki bu hatalı kullanımlarımız, mesela deterjanların çevreye toksik etkileri. Yani biraz önce dedim ki hani yüzey aktif madde kullanılır. Geçmişte parçalanabilirliği çok fazla olmayan fosfatların özellikle başta olmak üzere kullanımı çok fazlaydı. Ama 1980'lerden sonra bu kısıtlandı ve artık bugün bilinen ciddi firmalardaki deterjanlardaki bu yüzey aktif madde oranı belirlidir. Yani parçalanması yüksek olur. Ama geçmişte parçalanması az olan bu polifosfatların çokça kullandığı deterjanların alıcı sulara verilmesi nedeniyle iç mekandaki göllerimiz, kapalı şeyler, onlar hep bataklığa dönüştü.
Çevreyi
Bunun bir önemli nedeni de deterjanlardır. Ama tabii yanında endüstriyel fabrikalar vesaire de var. Çünkü onlarda da fosfat, gübreler atılıyor.
tabii, tabii. Kirlilik olarak karşımıza çıkıyor.
Evet, suda aşırı fosfat olursa su bitkileri aşırı çoğalır. Su fotosentez dengesi gider, bataklığa dönüşebilir. Yani bugün o nedenle hani merdiven altı tüketim, yoksa eğer kurallara uyarsak, çünkü bütün bunlar hem bizim regülasyonlarımızda hem bütün dünya regülasyonlarında hep limitleri verilmiştir.
Belirli, limitler belirli.
Belirlidir. Yani
Aslında o yüzden güvenilir markaları tercih etmek değil mi hocam önemli?
tabii, yani bugün mesela açıkçası deterjanlarda kanserojen madde var vesaire değil. Yani normal iyi üretim yapan hiçbir deterjan firması kanserojen madde katmaz. Katmaz, yasaktır yani. Dolayısıyla ama hani merdiven altını onu tabii bilemiyoruz.
Tabii kontrol edemiyoruz. İşte o yüzden zaten vurguluyoruz.
Kontrol önemli.
Yani aldığımız ürünün, seçtiğimiz ürünün kalitesinden emin olmak.
Tabii. Emin olmamız lazım.
Ve ondan sonra evimize sokmak.
Verilen uygun miktarda kullanmamız gerekiyor. Uygun şekilde kullanmamız gerekiyor.
Karıştırmayalım dedik, tek tek kullanalım. Hocam şimdi bazen işte bu ev içi zehirlenmeleri konuşuyoruz.
Evet.
Yutulduğunda Değil mi? Böyle olaylar oluyor maalesef.
Evet.
Çok da ciddi sonuçları olabiliyor. İçildiğinde, yutulduğunda, istenmeden tabii vücudumuzun içine aldığımızda. Hocam
Şimdi öyle bir zehirlenmede mesela biz hani genelde hani bir şey zehirlenince onu kişiyi kusturmaya çalışırız. Ki hani zehir dışarı verilsin. Mesela bu grup özellikle çamaşır suları, ağartıcılar zaten yakıcı ve yanıcı özellikte maddeler.
dışarı çıksın.
Şimdi kusturmayla bütün o boruyu tekrar tahriş etmiş olacağız. O nedenle bu tip zehirlerde kesinlikle kusturmamak gerekiyor. En yakın tedavi merkezine başvurulması gerekiyor. Tabii ilk önce eğer bir evde iki şeyi birleştirdiysek en yapacağımız şey hastayı açık havaya çıkarmak, hani düzgün soluk alıp vermesini sağlamak. Evde yapabileceğimiz en önemli şey o. Hemen ondan sonra ilgili sağlık kuruluşuna sevk etmek.
Ve sağlık kuruluşu. Şimdi hocam aklıma geldi. Ben bu soruyu size sormak istiyorum. Evde biraz da böyle daha doğal ürünler kullanmak isteyen, özellikle bu zehirlenmeler ya da biraz da kanserojen madde olarak da görülüyor tabii deterjanlar ama düzgün üretildiğinde bu riskin olmadığının da altını çizdiniz aslında.
Evet, yani şimdi şöyle bazı şeylerde hani doğal olacağız diye de mesela çok fazla temizlik gücü olmayan maddelerin de kullanılması söz konusu olabiliyor.
Hocam evet, mesela sirke kullanılıyor benim bildiğim kadarıyla.
Evet.
Karbonat kullanılabiliyor. Ya işe yarar mı? Ben size sormak istiyorum bunu. Kullanımında bir...
Yani sirkenin tabii o bir temizleme gücü var. O nedenle yine en basiti mesela o beyaz sirke başta olmak üzere, yani bu salata yaparken bir zararı olmayan bir antiseptik, yani antibakteriyel özellikleri var.
Evet, çok gündemde. <laughs>
Hani bulaşık deterjanlarında da sadece sirke aynı etkiyi verir mi onu bilemiyorum. Zaten piyasaya baktığınızda sirke katkılı gibi bir şey var.
Evet hocam, bu tür ürünler de var.
Yani bu demek ki sadece sirke ile istenen temizlik bana göre elde edilmiyor.
Elde edilemiyor.
Ama zararlı değil ama çok da tabii tutup da sirkeyi de içersiniz mi? Yani her şeyin başı aynı şey olur yani.
Yine aynı şekilde değil mi? Asit, yine asit oranı yüksek bir ürün herhalde değil mi hocam?
Evet, yani bunu çocuk yani ama tabii yani az bir sirke değil, yani bayağı büyük fazla miktarda sirke içildiğinde onun da yan etkileri olacaktır.
Muhakkak, muhakkak. Hocam son dakikaların içindeyiz ama ben hem son mesajlarınızı almak istiyorum. Ev içi zehirlenmeler gerçekten çok sık. Alkol zehirlenmelerinde özellikle altını çizdik ki etil alkol tüketimi burada daha tabii hani zehirlenmelerden korunmak için önemli. Hocam son mesajlarınızı alalım isterim izleyicilerimize.
Yani ben özellikle bu kaçak içki zehirlenmeleri nedeniyle Çok bilinmeyen yerlerden içki alınması ciddi zehirlenmelere yol açabilir. Ona dikkat etmek gerekiyor. Ev içi kimyasal maddelerinde de özellikle hassas bireylerinde, hassas kişilerin iki deterjanı karıştırmamaları. Yani bunlardan sodyum hipoklorit dediğimiz ciddi asit baz özellikteki iki maddeyi karıştırmamaları.
Çamaşır suyu gibi dedik.
Çamaşır suyu, işte fırın temizleyicileri ya da böyle çamaşır suyu katkılı pek çok karo temizleyicileri var, banyo temizleyicileri var.
Evet. Ürün var. Evet.
İkisini hani karıştırmamalarını öneriyorum. Ve de tabii her şeyde yani dikkatli olmalı, dozu aşmamalı. Yani o riski göz ardı etmemelerini öneririm.
Doz önemli. Üzerinde de yine hocam değil mi deterjanların bu dozlar verilebilir.
Doz önemli. Evet. Veriliyor zaten, mesela çamaşır makinesinde atıyorum bir kapak diyor ya da ne kadar varsa o kapak.
Veriliyor. Bunları okuyalım. Ne kadar kullanacağımız belli.
Çünkü bunlar hep yani bilimsel verilerle, yani o firmaların Ar-Ge laboratuvarlarında ortaya çıkan sonuçları onlar bildiriyorlar.
Evet. Yani bir kapak diyorsa biz 2-3 kapak kullandığımızda işte o zaman
Hani gerek yok, fazlaca temizlemiyor. Hem yani zararlı da olabilir.
aksine zararlı hale gelebiliyor değil mi hocam? Evet.
Yani ekonomik olarak da gerek yok diye düşünürüm.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Aslında birçoğumuzun gerçekten çok dikkat etmesi gereken konu başlıklarıydı. Dikkat edilmesi, özellikle zehirlenmeler tabii her ortamda karşılaşabileceğimiz konular. Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bu kıymetli bilgileri bizlerle paylaştınız.
Sağ olun, teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun. Evet sevgili izleyiciler, bugün de Eczane Köşesi programımızın sonuna geldik. Alkol zehirlenmeleri ve ev içi zehirlenmeleri konuştuk. Nelere dikkat edeceğiz, hangi belirtileri önemseyeceğiz ve hangi durumda hastaneye başvuracağız? Önemli bilgiler aldık. Eczane Köşesi programımızı tekrarını izlemek isteyebilirsiniz. Kanalb.com.tr adresinden program arşivleri bölümünden tüm programlarımızın hepsine her an ulaşabiliyorsunuz. Bu hatırlatmayı da yapmış olalım. Güzel, keyifli bir gün diliyoruz sizlere. Hoşça kalın.